İşa vakti ise alemi zulümat, nahar aleminin bütün asarını siyah kefeniyle setretmesini, hem kışın beyaz kefeni ile ölmüş yerin yüzünü örtmesini, hem vefat etmiş insanın bakiye-i asarı dahi vefat edip nisyan perdesi altına girmesini, hem bu dar imtihan olan dünyanın bütün bütün kapanmasını ihtar ile Kahhar-ı Zülcelal'in celalli tasarrufatını ilan eder. Gece vakti ise hem kışı, hem kabri, hem alemi berzahı ifham ile ruhu beşer, rahmeti Rahman'a ne derece muhtaç olduğunu insana hatırlatır ve gecede teheccüd ise kabir gecesinde ve berzah karanlığında ne kadar lüzumlu bir ışık olduğunu bildirir, ikaz eder. Ve bütün bu inkılabat içinde Cenab-ı Mün'im-i Hakiki'nin nihayetsiz rahmetini ihtar ile ne derece hamdü seneye müstahak olduğunu ilan eder. Şimdi 5. nükteden İşa vaktini okuyalım. İşa vaktindeki o vakit gündüzün ufukta kalan bakiye-i asarı dahi kaybolup gece alemi kainatı kaplar. Mukallibul leyli ve nahar olan Kadir-i Zülcelal'in. İşte yatsı vaktinin ifadeti manaları gündüzün tabi akşamdan farkı nedir? Akşamda güneş batmış ama gündüz aleminden eserler var. Biraz alacakaranlık var. İnsan ufak tefek önünü görebiliyor. İşa vaktindeki o vakit gündüzün ufukta kalan bakiye-i asarı dahi kaybolup gece alemi kainatı kaplar. Mukallibul leyli ve nahar olan, yani geceyi gündüze çeviren, birbiri arkasında bu geceyi gündüzü çeviren Allah, mukallibul leyli ve nahar olan Kadir-i Zülcelal'in o beyaz sahifeyi bu siyah sahifeye çevirmesindeki tasarrufat-ı Rabbanisiyle yazın müzeyyen yeşil sahifesini kışın barid beyaz sahifesine çevirmesindeki musahhiru şemsi vel kamar olan Hakim-i Zülkemal'in icraat-ı ilahiyesini hatırlatır. Şimdi demek ki gece gündüzün döndürülmesi, bir de güneşin ayın musahhar edilmesiyle mevsimlerin döndürülmesi. Çünkü bu teshirde güneş sisteminin teshiri var. Hem mürûr zamanla ehli kuburun bakiye-i asarı dahi şu dünyadan kesilmesiyle bütün bütün başka aleme geçmesindeki Halık-ı mevt ve hayatın şuunat-ı ilahiyesini andırır. Burada da insanın diğer aleme geçmesinde Halık-ı mevt ve hayat, ölümü de yaratan, hayatı da yaratan Allah bizi nasıl ki yoktuk veyahut da cansız maddelerden ibarettik, bizi hayata mazhar eden O, sonra ecelimiz geldiği vakit bizi ölüme mazhar edecek olan yine O, sonra tekrar hikmeti iktiza ettiğinde ikinci bir dirilişle yine hayata mazhar edecek, hayatı veren Allah, ölümü veren Allah.
Hem mürür zamanla ehli kuburun bakiye-i asarı dahi şu dünyadan kesilmesiyle bütün bütün başka aleme geçmesindeki Halık-ı mevt ve hayatın şuunat-ı ilahiyesini andırır. Hem dar ve fani ve hakir dünyanın tamamen harap olup azim sekeratıyla vefat edip, geniş ve baki ve azametli alemi ahiretin inkişafında Halık-ı arz ve semavatın tasarrufat-ı celaliyesini ve tecelliyat-ı cemaliyesini andırır, hatırlatırır bir zamandır. Hem şu kainatın malik ve mutasarrıf hakikisi, ma'bud ve mahbub hakikisi o zat olabilir ki, gece gündüzü, kış ve yazı, dünya ve ahireti bir kitabın sahifeleri gibi suhuletle çevirir, yazar, bozar, değiştirir, bütün bunlara hükmeder bir kadir-i mutlak olduğunu ispat eden bir vaziyettir. İşte nihayetsiz aciz, zayıf, hem nihayetsiz fakir, muhtaç, hem nihayetsiz bir istikbal zulmatına dalmakta, hem nihayetsiz hadisat içinde çalkanmakta olan ruhu beşer, yatsı namazını kılmak için şu manadaki işada, şu manadaki yatsı vaktinde İbrahim vari la uhibbul afilin deyip, ma'budu lem yezel, mahbubu la yezelin dergahına namaz ile iltica edip. Şimdi madem ki onlar batıp gidiyorlar, işte gece vakti hem gündüzün bakiye asarı gitti, ondan sonra kışı ortasını hatırlatmakla bahar aleminin de bütün bakiyesinin gitmesini bize hatırlattı. Hayatımızın tamamen sönmesi, kıyamet kopmasıyla dünyanın tamamen kapanması durumunu anlattığına göre, öyleyse onlar beni bırakıp gidiyorlarsa ben de sönmez, vaki olan, ebedi olan, zevale maruz olmayan bir zata iltica etmeliyim. İşte nihayetsiz aciz, zayıf, hem nihayetsiz fakir, muhtaç, hem nihayetsiz bir istikbal zulmatına dalmakta, hem nihayetsiz hadisat içinde çalkanmakta olan ruhu beşer, yatsı namazını kılmak için şu manadaki işada İbrahim vari la uhibbul afilin deyip ma'budu lem yezel, ma'budu lem yezel, yani zevale gitmeyen ma'budumuz mahbubu la yezelin dergahına namaz ile iltica edip ve şu fani alemde ve fani ömürde ve karanlık dünyada ve karanlık istikbalde bir baki sermediyle münacat edip bir parçacık bir sohbeti bakiye, birkaç dakikacık bir ömrü baki içinde dünyasına nur serpecek, istikbalini ışıklandıracak mevcudatın ve ahbabının firak ve zevalinden neşet eden yaralarına merhem sürecek olan Rahman-ı Rahim'in iltifat-ı rahmetini ve nuru hidayetini görüp istemek. İşte yatsı namazını kılmanın böyle bir manası var.
Yani baki bir zatla sohbet etmek. Bizim madem ki dünyamız fenaya gidiyor, hayatımız gidiyor, günümüz gittiği gibi senemiz gidiyor, ömrümüz gidiyor, dünyamız da mahvolup gidiyor. Öyleyse istikbalini ne dedi? Bir, şu manadaki işada İbrahim vari la uhibbu la filin deyip ma'budu lem yezel, mahbubu la yezelin dergahına namaz ile iltica edip şu fani alemde ve fani ömürde ve karanlık dünyada ve karanlık istikbalde bir baki sermediyle münacat edip bir parçacık bir sohbeti bakiye, birkaç dakikacık bir ömrü baki içinde dünyasına nur serpecek, istikbalini ışıklandıracak, mevcudatın ve ahbabının firak ve zevalinden neşet eden yaralarına merhem sürecek olan Rahman-ı Rahim'in iltifat-ı rahmetini ve nuru hidayetini görüp istemek. Hem muvakkaten onu unutan ve gizlenen dünyayı o dahi unutup, dertlerini kalbin ağlamasıyla dergah-ı rahmette döküp, hem ne olur ne olmaz ölüme benzeyen uykuya girmeden evvel son vazife-i ubudiyetini yapıp yevmiye defteri amelini, günlük amel defterimizi hüsnü hatime ile bağlamak için salata kıyam etmek, namaza kalkmak. Şimdi namazın yine umumen ifade ettiği manaları ikinci bir defa tekrar anlatmaya başlıyor. Bu manalar da yine akşam namazında ifade ettiği gibi sadece akşam veya yatsı ifade eden değil, bütün namazların umumen ifade ettiği manaları, namazın rükünlerini, heyatını anlatıyor. Salata kıyam etmek, yani ne demek namaza kalkmak? Yani bütün fani sevdiklerine bedel bir ma'bud ve mahbubu bakinin ve bütün dilencilik ettiği acizlere bedel bir kadir-i kerimin ve bütün titrediği muzırların şerrinden kurtulmak için bir hafiz-i rahimin huzuruna çıkmak. İşte kıyama öyle bir mana daha vermiş oldu. Yani bütün fani sevdiklerine bedel bir ma'bud ve mahbubu bakinin ve bütün dilencilik ettiği acizlere bedel bir kadir-i kerimin ve bütün titrediği muzırların şerrinden kurtulmak için bir hafiz-i rahimin huzuruna çıkmak. Hem Fatiha ile başlamak. Yani bir şeye yaramayan ve yerinde olmayan nakıs fakir mahlukları medih ve minnettarlığa bedel. Onları methetmek, onlara minnettar olmak yerinde değil, yerinde bir medih değil. Çünkü o kemalatın sahibi onlar değiller. Elinde tuttuğu nimetlerin maliki de onlar değiller. Öyleyse medih ve minnettarlık yerinde değil.
Yerinde olmayan o medih minnettarlığa yer bedel, hem de bir şeye de yaramıyor. Onlar bizi sevseler ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Şimdi Fatiha'daki Elhamdülillahi Rabbil Alemin, bütün alemleri terbiye eden, bütün her şeydeki ihsana, güzelliğe, cemale, kemale medar olan, her şeyin hakiki sahibi olan Allah'ı methetmek. Hem Fatiha ile başlamak, yani bir şeye yaramayan ve yerinde olmayan, nakıs, fakir mahlukları medih ve minnettarlığa bedel, bir kamili mutlak ve ganiyi mutlak ve rahim-i kerim olan Rabbul Alemini methü sena etmek. Hem İyyâke na'budu hitabına terakki etmek. Yani İyyâke na'budu'da yani küçüklüğü, hiçliği, kimsesizliğiyle beraber ezel ve ebed sultanı olan Maliki Yevmiddin'e intisabıyla şu kainattan nazdar bir misafir ve ehemmiyetli bir vazifedar makamına girip İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in demekle bütün mahlukat namına kainatın cemaat-ı kübrası ve cemiyet-i uzmasındaki ibadet ve istianatı ona takdim etmek. Şimdi burada kainatın cemaat-ı kübrası ve cemiyet-i uzmasındaki ibadet ve istianatı ona takdim etmek. Yani Üstadımız İyyâke na'budu'daki o kainatın cemaat-i kübrasını nasıl anlatıyor? Üç cemaat olarak anlatıyor. Birincisi, Kabe'ye müteveccihen namaz kılan bütün muvahhidin cemaati olarak biz yalnız sana ibadet ederiz, biz yalnız senden yardım isteriz. Manasındaki biz kimi ifade ediyor? Birinci manada Kabe'ye müteveccihen namaz kılan, dairevi saflar içindeki bütün alem İslam'ı kaplayan bütün muvahhidler olarak Allah'ın birliğini tasdik eden müminler, Müslümanlar olarak biz. İkincisi, bütün kainat bir salat-ı kübrada her şey kendisine düşen vazifeyi ifa etmekle mahlukat bütün kainat olarak biz. Üçüncüsü de benim vücudumdaki hücreler, zerreler, duyu organları, duygularım olarak biz. Üç cemaat ifade ediyor. Bütün mahlukat namına kainatın cemaat-ı kübrası ve cemiyet-i uzmasındaki ibadet ve istianatı ona takdim etmek. Hem ihdina sıratal mustakim demekle istikbal karanlığı içinde saadet-i ebediye giden nurani yolu olan sırat-ı müstakime hidayeti istemek. Hem şimdi yatmış nebatat hayvanat gibi gizlenmiş güneşler, hüşyar yıldızlar, birer nefer misüllü emrine musahhar ve bu misafirhane alemde birer lambası ve hizmetkarı olan Zat-ı Zülcelal'in kibriyasını düşünüp Allahu Ekber deyip rükûa varmak.
Hem bütün mahlukatın secde-i kübrasını düşünüp, yani şu gecede yatmış mahlukat gibi her senede, her asırdaki enva-ı mevcudat, hatta arz, hatta dünya, birer muntazam ordu, belki birer muti' nefer gibi, vazife-i ubudiyet-i dünyeviyesinden emri kün feyekün ile terhis edildiği zaman, yani alem-i gayba gönderildiği vakit, nihayet intizam ile zevalde grup seccadesinde Allahu Ekber deyip secde ettikleri, hem emri kün feyekun'den gelen bir sayhayı ihya ve ikaz ile yine baharda kısmen aynen, kısmen mislen haşrolup kıyam edip kemerbeste hizmeti Mevla oldukları gibi, şu insancık onlara iktidaen o Rahman-ı Zülkemal'in, o Rahim-i Zülcemal'in bargâh-ı huzurunda hayret alud bir muhabbet, beka alud bir mahfiyet, izzet alud bir tezellül içinde Allahu Ekber deyip sücuda gitmek, yani bir nevi miraca çıkmak demek olan işa namazını kılmak ne kadar hoş, ne kadar güzel, ne kadar şirin, ne kadar yüksek, ne kadar aziz ve leziz, ne kadar makul ve münasip bir vazife, bir hizmet, bir ubudiyet, bir ciddi hakikat olduğunu elbette anladın. Demek şu beş vakit her biri birer inkılab-ı azimin işaratı ve icraat-ı cesime-i Rabbaniye'nin emaratı ve in'amat-ı külliye-i ilahiyenin alamatı olduklarından borç ve zimmet olan farz namazın o zamanlara tahsisi nihayet hikmettir. Demek şu beş vakit her biri birer inkılab-ı azimin işaratı ve icraat-ı cesime-i Rabbaniye'nin emaratı ve in'amat-ı külliye-i ilahiyenin alamatı olduklarından borç ve zimmet olan farz namazın o zamanlara tahsisi nihayet hikmettir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala men erseltehu muallimen li'ibadik liyuallimehum keyfiyete ma'rifetike vel ubudiyete lek ve muarrifan likunuz esmaik ve tercümanen li ayati kitabi kainatik ve mir'aten bi'ubudiyetihi li cemali rububiyetik ve ala alihi ve sahbihi ecma'in varhamna varhamil mu'minine vel mu'minat. Amin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.